Oyun Bank'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Big Brain Simulator oynuyoruz. Yani beyin büyütmece, kitap okuyarak aklımız büyüyor, beynimiz de büyüyor. Evet, böyle paralarımızı satıyoruz. Sonra burada shop'a girerek başka şeyler alabiliyoruz. Mesela 500 coins falan arkadaşlar. Sonra başka ne yapabiliyoruz? Şurada da upgrade var. 200 şeye. Hatta bunu upgrade yapalım ki daha çok kitap okuyalım. Daha çok beynimiz büyüsün. Kafamız büyüsün. Baktım bu oyun çok oynanıyor. Dedim ki niye oynamıyorum? Size tanıtım videosu çekmek istedim arkadaşlar. Tanıtacağım arkadaşlar. Bu oyunu bayağı tanıtmak istiyorum sizlere. Çünkü bu oyun güzel oyun. Bayağı da oynanıyor. Dediğim gibi. Böyle popülerler arasında olduğu için ben de oynamak istedim ve oynuyorum şu anda. Bakalım. Evet, orada bir tane şey gördüm. Amca gibi bir şey. Amca değil. Evet. Bir dakika. Aynen. Sarı kitabımız var. Anda bu sarı kitap daha da büyütüyoruz beynimizi. Daha da akıl şey, bir dakika. Yine buradan görev mi alıyoruz? No thanks diyelim. Anlamadım. Galiba oyundan memnun musun dedi. Evet, aslında memnunum. Bir dakika. Niye öyle oldu? Ben memnunum oyundan. Çünkü gerçekten güzel yapmışlar oyunu. Eğlenceli, böyle kafamız büyüyor arkadaşlar. Şu kadar kafamızı büyüteceğiz ama biz daha bu kadar büyütebiliyoruz. Ne yazık ki. Evet, şimdi bir kitap daha alayım mı? Oo, gerçekten acayip 2500 coins istiyor. Şimdi ben onun için bunu yükseltmeliyim. 600. Aa, 600'üm var. Hadi yükseltelim. Evet, yükselttim şu anda. Artık benim daha da çok alacak. Daha da çok alacak. Çok mutluyum daha da. Of. Evet arkadaşlar, biz bu kadar yapmaya çalışacağız. Sonra daha da bir dakika, daha da mı yükseğe zıplıyoruz? Galiba evet, o bulutlara ulaşacağız. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Bence ulaşabiliriz. Güzel olur. Tabii şimdi ben bir tane video çekmeyeceğim arkadaşlar. Bir tanesini de tanıtacağım böyle ne kadar büyütüyorsunuz, nasıl büyütüyorsunuz. Sonra işte böyle o bakın burada kapılar var. Galiba bundan başlayacağız. Oraya kadar bir yere kadar çıktığımızda bu kapı açılacak ve biz o kapıya gelip o kapıyı şey yapacağız, açacağız. Oraya oradan hemen şey ulaşabileceğiz belki. Çok güzel olur. Bence de çok güzel olur.
Bu videoya lütfen bolca like atmayı unutmayın. Of, kafalar çok büyük olacak arkadaşlar. Bizimkiler daha hiçbir şey. Oo, sattı. Arkadaşlar nasıl da büyüyor. Oo, zıpladı. Çok yukarı zıpladı. Ben niye zıplayamıyorum? Ben de zıplamak istiyorum. Arkadaşlar bizim buradan kaçmamız lazım acil. Çünkü çok büyük kafaları büyüyor. Bu arada burada da ara sıra çok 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 ara sıra yani bayağı zaman sonra paralar çıkıyor. Onları da böyle gezerken toplayabiliyorsunuz. Bakın mesela oralarda da paralar var. Şimdi benim bir taktiğim var tabii ki. Benim taktiklerim unutulmaz. İşte böyle parayı alacağız arkadaşlar. Aynen böyle. Çok akıllıca bence taktik. Taktik gerçekten akıllıcaydı. Bir daha yapabilir miyim bilmiyorum. Gezerken yapalım. Kafamız daha çok büyümedi ama büyüdü gibi. Ha, azıcık büyüdü şimdi. Bir dakika, oraya zıplayabilir miyim ya? Zıplayamam ki ben oraya buradan. Zıpla! İşte zıplayamam dedim. Niye dinlemediysem? Hayır. Zıplayamam çünkü orayı ben biliyorum. Zıplayamam ya. Bir dakika, zıplayabilirim bir dakika. Hadi. Ama beyincik ya. Bunu yapma ya. Keşke beynimiz daha da çok olsaydı da daha da çok kazandırabilseydi ama ne yazık ki o kadar değil arkadaşlar. Yani o kadar da çok hemen cicik olmuyor. Biraz uğraşmak lazım. Oo, artık çok. Bu ne? 75 75. Yes. Çok hızlıyız arkadaşlar. Artık bu kitap kitaplıktan çıktı. O neyse artık bu kitap kitaplıktan çıktı. O nasıl bir cümle? Ben bu arada Obreke'ye bakayım. 2400 mü? Hemen biriktiririz arkadaşlar. 2400 bizim için ne? 2400 hemen pıtı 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 tamam. Bitti. Aha, biriktirdim. Evet, şimdi biraz almamız lazım. 1600 oldu. Hala az. Çünkü bizim baya baya kafamızın büyük olması lazım. Şimdi kafamız büyük oldukça daha da çok uçuyoruz. Daha da yükseliyoruz. Daha da yükselince daha da güzel şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve sonraki ne kadar? 4800. Oh maşallah. Şu kaç? 10.000 mi? Kaç yüksel? Of, 200 IQ yüksel. Bunlar IQ'ymuş. Ben daha yeni öğreniyorum arkadaşlar bunların IQ olduğunu. Bunlar IQ'ymuş. IQ'muz yükseliyor. Daha yeni öğrendim şu anda. Daha yeni öğrendim. Ben 200 IQ'lük yükseltilenden alacağım arkadaşlar. Çünkü o baya baya yükseltiyor. Yani o kadar çak çak yani baya hızlı yükseltir. Bu 75 yükseltiyorsa artık onu düşünün. Hemen onu almaya çalışacağım ama 10.000 şeymiş. 10.000'e az kaldı zaten. Çok da az kalmadı aslında ya. Hiç az kalmadı.
Yok, yarısından çoğu bitti. Bayağı yarısından çoğu bitti şu anda. Yarısından çoğu bitti. Sonrakilerini bitirmeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar nasıl da zıplıyor. Bakın. Şimdi biraz daha yükselsin. Hemen yükselt yükselt yüksel. Oo. Oo, işte bu ya. Kafamız büyüdükçe daha da çok yükseklere çıkacak. Daha da çok havalara uçacağız. Şimdi çok az yükseğe çıkıyor ama onunla bile hemen şey yapabiliyoruz. Hemen şunları alayım bu arada. Hemen. Şöyle alalım, toparlayalım ki daha da para çok kazanalım. Bir dakika, ben onu almadan olmaz. Tamam, sel. Oo. 10.000 olmadı mı? Bir dakika, hemen 200 yapalım. Ve sat. Sat. Yes. Oo, çok güzel. Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi hemen nasıl da yükseliyor. Evet arkadaşlar, şu anda bitti bile. Yani artık düşünün nasıl yükseltiyor. O kadar çabuk yükselir mi ya bir IQ? Hayatımda ben o kadar çabuk yükselen bir IQ görmedim. Yani inşallah bana olur çünkü IQ'mun yüksek olmasını istiyorum. Evet. Bu arada 4000 mi falan diyordu. 4000 mi dedi o? Ha, 9600. Oho. Hala var ama ya. Bayağı yine şey var. Hala çıkamıyoruz arkadaşlar. Çok yüksek çıkamıyoruz. Bu çok kötü. Ama galiba artık daha da çok para topluyoruz. Yok, aynı. Bir dakika. İyi de onu nasıl alalım ki biz? Bir dakika, sel sel sel. Evet. Baya baya para kazanmaya başladım. Artık aşırı çok para kazanıyorum. Ve bu da daha, daha da güzel. Çünkü aşırı çok para kazanmak oyunda daha da geliştirebiliyorsunuz. Evet, bu turuncu kitap baya baya akıl yükselten bir şeymiş. Demek ki bundan almanız lazım. Çünkü böyle oyun bitiriliyor ya da şöyle bayağı gelişeceğiz. Ve sonra bir sürü şey alacağız. Bir dakika, exit, exit de. Hemen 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 şuraya gidelim. Upgrade yapalım. İşte bu. Artık 6400 IQ'müz yükselebilir. Yani baya baya kafamız yükselecek arkadaşlar. Ama havalara uçmayacağım dediğim gibi çünkü sonraki videolarda havalara uçmaya çalışacağım. 2 videoluk bir seri olabilir. 4 videoluk bir seri olabilir. Ama o nasıl da yükseldim ben. Oo, çok güzel. Aşırı güzel. Şu anda aşırı eğleniyorum. Neyse hemen. Hemen satalım şunu. Ve başka bir tane daha yapacağım. Sonraki kitap kaç şeymiş para. Bir dakika. Aa, yanlışlıkla bookshop.
50 bin mi? 50 bin mi? Ya arkadaşlar abartıyorlar ama. Bakın bu 19.000. 50 bin ne ya? Oho, bizim bayağı gelişmemiz lazım bu oyunda. Ben hatta ikinci videoya doğru bayağı gelişeceğim. Ve sonra video çekerim arkadaşlar. Çünkü bayağı bayağı gelişmek lazım bunları geçmek için bayağı. Oo. Artık düşünün yani. Kendiniz düşünün arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle yapalım. Şimdi 19.000'e bir daha yükseltebiliyoruz ve 12.000 oluyor. 12.000 bayağı yüksek bir rakam olmasına göre yine çok iyi. Ve ben o 12.000'i alacağım arkadaşlar. Çünkü 12.000 olmazsa olmazlardan. Uf arkadaşlar kafaya bakar mısınız? IQ'ya yani. <gasps> Ya ben de böyle kafa böyle kocaman olmak istiyorum. Bir dakika ya, ben yanlış. Bu arada 22.000 oldu bile. Aslında çok rahat bir şekilde hemen upgrade yapalım da. Çok rahat bir şekilde şu anda 50.000'i yapabilirim. Yani ne kadar lazım? 5 tane olsa kafası var mı diye bakıyorum. <gasps> Bu ne? Arkadaşlar bakın. Şimdi burada kafası görünmüyor ama bir kafaya bakıyorsunuz kocaman. Onun kitabının adı ne? Ne böyle? Şeffaf bir şey. Demek ki şeffaf bir şey mi lazım? Acaba neye lazım ki? Bir dakika. Şeffaf bir book arıyorum, şeffaf. O da o. Bu arkadaşlar. Acaba yani nasıl biriktirmiş o kadar parayı? İnanamıyorum, ben bir parasına baktım. 5 trilyon lira, yani 5 trilyon oyun parası. Şimdi oyunun parasını da bilmediğimiz için 5 trilyon oyun parası diyoruz. Hemen şöyle satalım. Şu anda 16.000 oldu. Düşünün artık o kadar çok yükselmişiz biz bu oyunda. Evet, baya baya yükseldik arkadaşlar bu oyunda. Bu oyun bu arada eğlenceliymiş. IQ'nüz bu oyunda yükseltmeye çalışıyorsunuz ve yükseldikçe para kazanıyorsunuz ve satıp IQ nasıl satılır bilmiyorum artık ama IQ'nüzü satıp ya oraya çıkmam lazım, bir dakika. Şimdi kafamız çok büyümediği için çıkamıyoruz. Kafa büyüyor. Aslında biraz daha büyüse bayağı çıkarız ama. Kafa hadi be. Bir dakika, orada ağaçlar var. Ben niye ağaçlardan çıkmıyorum? Hop, bir dakika, ağaçlardan çıkmam lazım. Ama ağaçlardan çıkmam lazım.
Ama ağaçlardan çıkmam lazım. Bir dakika, bir dakika yetişiyordum, bir dakika. Bir dakika, buradan yetişebilir miyim? Hadi, ah be, hadi, ah be, yetişemiyorum ya. Keşke yetişebilsem ama ne yazık ki işte o kadar hemen kolay olmuyormuş. Ben şu 50 bin liralık bir kitap vardı arkadaşlar. Ben kafam ona takıldı şu anda. Gerçekten kafam ona takıldı. Çünkü o kitap gerçekten çok güzeldi. Tabii siz göremeyebilirsiniz o kitabı aldığımı. Ama ben aslında gördüreceğim. Nasıl gördüreceğim? Şu anda buradan sileceğim videoyu ve buradan sildikten sonra görmeye başlayacaksınız. O zaman evet, o 50.000 liralık kitabı alalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise 50.000 şeylik kitabı aldım. Evet, 500 500, önceki 200 200'dü. Şimdiki ise 500 500 arttırarak hemen gördüğünüz gibi 12.800 IQ'muzu yükseltiyor arkadaşlar. Bu kitap gerçekten çok güzel. Şuradan da Upgrade 38.000. Evet, o zaman yavaşça arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. İzlediğin için çok teşekkür. Bir dakika, böyle olmadı, bir dakika. Böyle son olmadı çünkü kafamız çok büyük. Bunda da çok küçük. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman yavaşça videomuzun sonuna gelelim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Her kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın.